Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan bir troll yapacağım. <laughs> Bakalım bugün kimleri trolleyeceğiz? Nasıl bir şeyler yapacağız? <laughs> Çok heyecanlıyım ya acaba. Kimleri trolleyeceğim? O az kalsın düşüyordum ya. <laughs> Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? <laughs> Belki bununla ilgili bir troll yapabiliriz ha, ne dersiniz? <laughs> Şimdi o zaman ben bir tane ev bulup geleceğim bakalım. Bugünkü kurbanımız kim olacak? <laughs> Bakalım şöyle gidelim bakalım bugün bir tane ev bulabilecek miyiz ya? <laughs> Burada da bir sürü domuz var arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Domuzlara bakın. <laughs> Aha, koyunlar da var. Aha. O ne lan? Aha, ev buldum. Arkadaşlar. Ev buldum. Trolleyecek ev buldum. <laughs> Oo. Evet. <laughs> Aa, bakalım. Hatta bacasından duman çıkıyor ya arkadaşlar. Şuradan bakalım, camdan bakalım ne yapıyor arkadaş. Hop, beni görmesin arkadaşlar. Şu duvarın arkasına saklanayım da beni görmesin. Şöyle bakayım. Aha, bir şeyler yapıyor. Kendi çapında bir şeyler yapıyor arkadaşlar. <laughs> Bakalım bu arkadaş için ne yapabiliriz? <laughs>
Ya hiç elmasım falan kalmadı. Hiç elmas bulamıyorum artık ya. Benim gidip kendime bir an önce elmas bulmam lazım. Yoksa açlıktan öleceğim burada. Ne kılıcım kaldı ne bir şeyim. Sadece bir adet kazmam kaldı. Umarım en kısa zamanda elmas bulurum.
Aha, gidiyor arkadaşlar. Aha. Gidiyor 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 bakın. Demek ki elmas arayacakmış. <laughs> Bulamayacak ya, hiç haberi yok. O zaman onu kandırmak için gidip şuraya elmas koyalım arkadaşlar. Ona birazcık yardımda bulunalım değil mi? <laughs> Oo, bakın. Ne kadar derin bir yer değil mi? O zaman şimdi size hain troll planımı göstereyim. <laughs> Of ya, yemin ediyorum benden troll bir insan yok ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar iyi izleyin, bakın ne yapacağım. <laughs> Şuraya elmasları koyacağım. Hiçbir şeyden haberi olmayacak. <laughs> Of ya. İnşallah ben bunları yapana kadar elmas bulmaz.
Tamamdır. <laughs> Of ya, çok heyecanlıyım. Acaba ne olacak? Şurasında bayağı güzel bir yol gibi yapalım arkadaşlar, değil mi ama? <laughs> Şimdi iyi izleyin. Şuraya da arkadaşımız için elmasları koyalım. <laughs> Oha, bu kadar elması var. Bu elması ben de görsem ben de giderim lan kazmaya. <laughs> Ne kadar çok elmas oldu ama. <laughs> Şuraya bakın. Şimdi en güzel yerine geldik. <laughs> Evet, işte planımızın en iyi yeri arkadaşlar. Of, inşallah ben de basmam arkadaşlar bunların üstüne ya. <laughs> Kendimi trollemeyeyim şimdi yanlışlıkla. Çok dikkatli olmam lazım. Tek çaresi buradan geçmek nasıl olsa. <laughs> Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi şuraya gidip saklanacağız arkadaşlar. Nereye saklansak? Kendime şuraya bir elmastan bir duvar yapayım. Buradan saklanıp onu izleyeyim arkadaşlar. <laughs> Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bekliyoruz bakalım. Nereden çıkacak? <laughs> Elmasları yok. Aha, geliyor geliyor geliyor. <laughs> Arkadaşlar geliyor ya, şuna bak. <laughs> Dur dur dur, beni görecek lan, beni görecek lan. Şuraya saklanayım. Aha, zombi de kovalıyor onu ya. <laughs> Kesinlikle buraya kaçacak. Aha, elmasları gördü. Elmasları görmüş olması lazım. Aha, zombiye bakıyor. <laughs> Ay dur, şuraya saklanayım. Aha. Geliyor geliyor. Aha bakıyor. Aha, fark etti mi lan? Fark etti mi acaba? <laughs> Arkadaşlar. Aha. Aha. <laughs> Düştü arkadaşlar. Şuraya bakın. <laughs> Elmaslara varamadan düştü, yazık ya. <laughs> Acaba gidip evine birkaç tane elmas mı koysam ha? <laughs> Ne dersiniz? <laughs> O kadar uğraştı değil mi buraya gelmek için? <laughs> İki tane elması hak etti. <laughs> Ama acaba nasıl elması hak etti değil mi? <laughs> Arkadaşlar aklıma çok güzel bir plan geldi. <laughs> Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaş madem diamond istiyor, biz de ona diamond'ı vereceğiz arkadaşlar. <laughs> Şimdi orası bunun eviydi değil mi? <laughs> Arkadaşlar çok komik olacak. <laughs> Bakayım içeride mi ama ilk önce.
<laughs> Hayır, içeride değil. Aha, sesler geliyor lan. Burada bir yerde olabilir. Hemen hızlıca yapmam lazım. Dur dur dur, ses çıkartmadan. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım. <laughs> Şurasını kıracağız. Ne olduğunu hiç anlamayacak. <laughs> Bakın şimdi, bakın bakın bakın, iyi izleyin. <laughs> Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. <laughs> Şimdi bakın elimdeki diamondlara bakın arkadaşlar. Buraya koyacağım bir sürü diamond'ı. Ve bu chest'i neyle değiştireceğim biliyor musunuz? Tuzaklı chest'e değiştireceğim arkadaşlar. <laughs> Aha, diamondlar düştü. TNT'leri kırayım da kendim patlamayayım ya. Evet, bir sürü diamond oldu. Bakın. <laughs> Şimdi dikkatlice burasını TNT ile kapatıyoruz. Aman dikkat. Patlamasın. <laughs> Şimdi kendimiz patlamayalım burada, değil mi? Sesler iyice yaklaştı, geliyor sanırım. Şimdi şöyle yola bir sürü diamond bırakacağım. Ki diamondları toplaya toplaya gelsin. Chest'ine ulaşsın en sonunda. Değil mi? Şöyle yapayım. <laughs> Gerçekten çok komik olacak arkadaşlar. Bakın diamond'dan bir yol oldu. Evine gelirken. Aha, inek. Ne yapıyorsun lan inek? Çık. Sen de mi diamond istiyorsun? <laughs> Evet. Şimdi onun evinin arka camına gideceğim. Ve izleyeceğim arkadaşlar. Hemen gideyim. <laughs> Baksanıza bu diamondları kim görse gelmez ki. Şuradan izleyeceğim. <laughs> Acaba ne zaman gelecek ya? Aha! Geliyor arkadaşlar bakın. <laughs> Tekrar geliyor. İneklerle oynuyor ya. <laughs> Tekrar patlayacak ama hiç haberi yok. Şuraya saklanayım da beni görmesin. Bakalım nerede o? Aha. Bakın geliyor arkadaşlar. <laughs> Aha geliyor, vallahi geliyor. Elmasları topluyor. Bir sürü elmasının olduğunu sanıyor ama aslında aha evin içine giriyor arkadaşlar. Ay. Gördün mü lan beni? Aha. Bakın şimdi o chest'i açınca ne olacak? <laughs> Arkadaşlar açtı chest'i açtı. Boom. <laughs> <laughs> Arkadaşlar patladı. Patladı arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Of ya, yine trolledik arkadaşlar milleti ya. Of vallahi ya. Millet benden ne çekti, değil mi? <laughs> Arkadaşlar böyle trollerin devam etmesini istiyorsanız alttan videoyu beğenin ve bana yorum atabilirsiniz. <laughs> Bir dahaki troll videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bugün insan trolleyeceğiz. Bakalım, aa, suya düştüm ya. Ay, kendimi trolledim. <laughs> Bugün bakalım kimleri troll... Aa, geldi. Geldi. Yine video çekecek. Aha, izleyin şimdi, izleyin şimdi. Bakayım da çıksın dışarı. Sonunda evin içinde onu trolleyeceğim. Çok güzel olacak. Şöyle yakayım. <laughs> Of ya, çok eğleniyorum ya. Dur, hemen gitmem lazım. Ah, yine suya düştüm. Çık domuz. Yapacağım. Yine aynı taktiği uyguluyoruz arkadaşlar. Aynı taktik. Aha dur. Şuraya kar koyayım. İnşallah fark etmez ya. Hemen çıkmam lazım dışarı. Of ya, lanet olsun. Çok komik ya. Bakayım Poppy. Aha geliyor lan. Vallahi geliyor. Aha.